Oh. Oh.
What's the question?
If you could ask Prophet Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem one question, what would it be?
So, oof. Oof.
Oho. Bu fazla derin bu. Wow.
Be honest.
Hmm. Tamam. Ee, aslında
Yeah.
tamam. Aç, dürüst olalım. Ee, hiç hiçbir soru soramazdım. Ee, yavaş yavaş gideyim abla, biraz uzun sürebilir.
Oh.
Ee, hiçbir soru soramazdım. Ee, çünkü ben şuna inanıyorum. Peygamber Efendimiz doğduğundan ve ölümüne kadar sallallahu aleyhi ve sellem bütün sorulara cevap verdi.
So, mm.
Ve eğer ben bir soru sorduğumda bana e, okumadın mı ya da e, bunu öğrenmedin mi diye karşılık vermek, vermesinden korkarım yani. O, bu çok derin soruymuş. Ben bu kadar beklemiyordum.
This is a really deep uh, question. I, I wasn't expecting this.
You almost got me. You almost got me.
Wow.
Wow. That's a very, very deep answer. And um, I feel very guilty right now. Yeah.
Wow.